Yeryüzü tüm Müslümanlarındır.
Ahlar yerlerine ulaşsın ve
İsrail hükümeti 80 küsür yıldır çocuk, kadın, bebek, yaşlı demeden Filistinlileri katlediyor. Gazze'de sivillerin hayatını idame edebileceği yaşam alanı namına bir şey bırakılmamış, binaların %80'i yıkılarak adeta taş üstünde taş kalmamıştır. 2 milyondan fazla insan en temel insani haklardan mahrum, abluka altında soykırıma uğratılıyor. Evet, insanlıktan çıkmış bir güruhla karşı karşıyayız. Gazze'de hal böyleyken işgalcilerin kontrolü altındaki Batı Şeria'da yerleşimci terörü devam etmekte. Oradaki Filistinli kardeşlerimizin de yaşam ve onur hakkı ayaklar altına alınmaktadır. İslam alemini ve tüm dünya halkını Filistin halkının insanlık adına yürüttüğü haysiyet mücadelesine destek olmaya, desteklerini her alanda devam ettirmeye davet ediyoruz.